Ha, o da olur.
O da olur. Niçin avur. Baktım dikiliyor, öbür hafta koymam onu.
Ha, ceza ha.
Otur kırda oğlum.
Bir iki defa dışarıda oturdun bak nasıl akıl koyacaklar.
Bak vallahi.
Bak bunu koyacağım.
Arkadaşları oynuyorken
Orada sana bir kere çevirsin oyun yapsın, sonra da alak yapacağım bunu.
arkadaşları görecek, oynayacak, o görecek tam orada.
Bizi defansa bak, ben defansta oynuyorum ona göre.
Ben seni arkaya koyacağım.
Bu da arkada oynuyor.
Söyleyeyim nasıl? Ama istemiyorum. Topu tuttuğun zaman büyük bir olursa. Fazla topu arkadaşına vereceksin, arkadaşına sana bir kişi aldı topu görecek, bir kişi de yardım.
Çok da bağırıyor bizim dışarıdan baya. Vur topa, vur topa, vur topa baya.
Ay, bir söyleyeyim sen ne zaman?
Sen şey yapacaksın, dinlettirmeyeceksin oyunculara.
Ay, ben işte aldım topu.
Dışarıdan kimseyi dinlemesinler.
Bir kişi ona gidecek yardım yapar. Beklemeyecek ayağına gelsin top onun ayağına.
Elbet be, yardımlaşma.
Akşam duydun mu bana koşuda oluyor.
Ne oldu be?
Pataray. İster aslında kırar. Balyakoz'un müdürünü.
Sen şimdi başla arama.
O kaleci bıraktım.
Bırak o kaleci be. Takımı konuş.
Dur bak.
Şimdi sonra konuş.
Bak dinle.
Başta bul 2-3 oyuncu bakalım sen şimdi bizim takıma.
Ben buldum. Galaycılardan var bir tane.
Ya o bizde be Evangeli diyorsun sen, bizde o.
Mangeli o çocuk. Sonra bakacağız başka yerinde.
O.
Beka hastaları var kıza.
Kim o?
O çocuğu besledin oynuyor Evangeli.
Sen benim çocuğum, torunum.
Ya okusan okuyor.
Hangisi?
Patra'da okuyor okusan.
Bulacağız. Çok kişi.
Bunu oynattırmayacaksın tamam mı?
Arabayı.
Merhaba.
Var.
Oynarsa niye koymayayım iyi oynar.
Bu dikme kanımı oynattırmayacaksın.
Kesin mutlu oluyor kararı.
Mutlu ya.
Çok hamburg sonra.
Yolma gitti.
Ne diyor ya?
Mutlu'da bulayım bize iki kızan mı? Bulmayacağım iki kızan.
Bul bize iki kız ama. Vallahi Şenol antrenör sen bizim takımda.
Bunun takımı sizde.
Takım kurulacak ve Şenol Agam burada.
Bir şartla bulurum size kızan.
Kime?
Ben hepsine şart edeyim. İki tane kızan getireceğim ama birisini koyacaksın oynatacaksın.
Menajer.
Oynatır. İyiyse kaleci var kıza güzel.
Vay benim şartım başka.
Ne?
Ben isteyeyim arkadaşı tepeye oynatacak kaleci.
O gitsin evde uyusun.
Evde oynasın.
Evde uyusun. Ben sana bırakıp kaçarım o zaman.
Niye?
Ne gelecek bizim takıma cevabı adam? Kaleci Tepe'yi.
Ben o. Düştüğü zaman kalkamıyor.
Kendi kendine rezil edecek adam.
Ya bu adam kariyer yapmış bu.
4 tane bulurum oyuncu.
Bak.
4 tane oyuncu bulurum sana.
Dinle dinle.
Sen vallahi bak avdır ayağı çıkaram adam bu.
Dur dur dur.
Sen ne diyorsun? Tepelen orada taşı koyacak.
Bu şey. Nerede? Bak Girne'de kızanlar. Gittik oraya Sinelli'ye. Kuzu yapma. Çevre beni de geldiler çağırdılar. Çocuklara dedim açık oynayın dedim. Sinelli'ler dedim, verecek takımı size. Ay ben size Sinelli takım yok. Onun en birinci takım. Tak tak çocuklar aldı takımı.
Yendiler mi ne olsan?
Açık oyuncu.
Yendik.
Ha?
Yendik bak en birinci çıktılar.
Ya birinci çıkmadılar, üçüncü bitirdiler.
E kere ne çıktılar? Hangi takıma çıktılar?
Ne
Çıktılar gene be.
Ne
diyelim be?
Daha ne istiyorsun yeter.
çıktılar onlar be? Alttan çıktılar.
Çıktılar.
Birisi ne istiyor oğlum?
Para.
Topu. Para değil. Siz paraya tapmışsınız. Fikir işi topta.
Anlayacağım biraz toptan anlayacağım.
Anlamadık bu. Bozmalı çocuk vardı, top oynar çocuk. Kaç yaşındadır? Tuttu da kaleye çakarır.
Baktığın zaman azıcık anlayacaksın toptan. 5-10 dakikada lazım oyunu çözersin.
Yok bir ara ikinci devrede 0-0 gene iyisin. Anlayacak topu, yollayacaksın topu, yollayacaksın.
Ya böyle adam ne? 10 dakika, 15 dakika, en fazla 15 dakika oyunu çözdün bitti, ona göre kapalı mı oynayacaksın, açık mı oynayacaksın?
Bir gol attın onların bozuluyorlar fikirleri. Çıkar.
Bravo.
Bu akşam ne olacak maç? Şampiyonlar Ligi.
Kim oynuyor?
Bayern'le kim oynuyor? Inter mi?
Penaltılar arkadaşlar.
Oynayalım dedi bu sabahtan beri iyi oynayalım dedi.
Bayern alacak diyor Olcan.
Biliyor.
Ne diyorsun be?
Ne?
Sen deli misin be? Siz bozdunuz. Sarp oynayacaklar birbirine be. Kuracaklar birbirine onlar.
Bayern alacak diyor.
Penaltı.
Ya be ya.
Penaltılar, penaltı.
Ne var penaltı sen gene be ya.
Ne pas koyuyorsun?
Penaltı.
Ben sana koyayım bir bas kafasıyla.
<laughs> Şimdi.
Ha bakayım.
Ha şimdi
Ben koymuyorum bas. Ben diyeyim sana kalmayacaklar penaltılara.
Sen öyle söyle. O akılla git.
Dur ha sen şimdi burada konuşuyoruz, karıştırma basın.
İyi be kamera elini basıyor.
Sen o cenme ama seneye top.
Oynamıyorum. Görmüyorum ben onu.
adam getireceğim diye değil mi? İki tane çocuk getirecek yerine yeter.
Bul sen buradan iki tane çocuk.
Ben oynattığını oynarım ama arkadaşım oynatacağız kaleci. Bir şart başka türlü.
Bu istemiyor onu, istemiyor antrenör.
Kalk ayağa. Düştüysen kalkamıyor.
<laughs>
Bekliyor o.
Söyleyeceğim ama bak.
Söyleme güzel söyle ben onu.
<laughs>
Aa çok güzel biraz ısınsın o zaman tamam.
Güzel kaleci tepe be ya.
Kimi silecek be?
O.
<laughs> Neyi silecek?
Sonra sizin affedersiniz. Siz konuşmuyorsunuz bu çocukları. İlk görün o top sahası, ben de olsa o top sahası. Oraya ne yapacağım? Ha?
Sana diyeyim gidelim bir gün Dimarkos'a. İkimiz.
Toparlayacağım bütün oyuncular, bütün oyuncular. İki kişi değil.
Gideceğim, şöyle gideceğim sonra.
Bizim köy.
Sen ne oynamıyorsun topu?
Gitsenin sahasını gördün.
Ya nasıl yapıyorlar bizim köyde olmuyor.
Neye olmuyor söyleyeyim, neye nasıl olmuyor? Siz söylersem... Birincisi top sahası. Ne pislik var orada. Girer de işte bu... Kaçtı girer. Oradan pislikler var. Top bitti hepsi formaları atıyor sahaya kaçma bakıyorlar. Deliler gibi yemek istiyor. Çabuk çabuk. Beklemiyorlar. Müdür söyledi sabah kaçtılar. Bunları atıyorlar. Değil mi? Toplayın bakayım bu kıyakları. Bunlar formaları çıkarıp atacaklar, kaçacaklar.
Öyle olmuyor.
Sonra ben o formaları gördüğüm zaman benim kafam bozulacak. Gel buraya be, siz nereye kaçıyorsunuz?
Sen atın. Diyelim bu. Al babayı git evde yıkatın. Ütülettir oradan getir geri al sonra tertibini.
İşte ya herkes bu işi yaparsa hiç problem olmayacak.
Ben bu yemeğleri top oynamışım. Alıp birlikte boyamamışım yemenleri. Benim ne suçum? Çünkü sen gibi çıkacaksın taneler gibi oraya. Yırtık yemenleri. Nereye gidiyorsunuz siz? Ay yine birine denk bir ayağınız var. Gösterin bakayım bana.
İyi diye.
Al bir kutu boyacık boyayın. Yemecik kendinize be. Yumuşak olsun ayağınızda.
Temiz olsun. Adam gibi çıktı mı maça adam gibi.
Bir de urumlar damarısısı.
Desinler.
Sen ama şimdi Esen'i niye istemiyorsun? Yapamaz kalecilik.
Yapamaz ben açıkça söyleyeyim size.
Sen takıma ayda bir kere bir kutu kahve getirsin yeter.
Alalım hiç olmazsa kahve portakal getir çocuklara.
Portakal söyleyeyim nasıl olacak? Benim aklım var size su getireyim. İlaçlarınızı denkleyeyim. Ayaklarınıza şey alayım. Vurulmasın beni. Bunlar. Sonra ben ona bu kahve kokula satıyorum 1 euro.
Protimasiye ne zaman başlayacağız? Kaç zaman var?
Sonra ben sizi denize getireceğim. Değil mi? Bu da koştur hepsi bu da. <laughs>
Burada şey yerde koşarsın abi, uçarsın.
Zorlanacaksın denizin kumunda.
Kumda çıplak ayakla.
Yok. 3 defa gidip geleceğiz.
Çıplak ayakla.
Nereye gidip geleceğiz? Mangana'dan Avdira'ya, Mirozata'ya.
Çamurlu'ya kadar.
Yavaş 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 her gün yaptın onu bileyim ne olacak? Tam top zamanı bileyim ne olacak?
Yok bana buradan gidersiniz. Top sahası doğrasına. Top sahasından geldi. Nerede birisine yollayacağım sizi. He? Nerede? Köprü Korasan'ın köprüsü. Bunların dayısı var nasıl desin?
Ya pamuklu pamuklu diyorlar orada.
Hayır hayır. Şey ben nasıl desin?
Özayla.
Gel böyle.
Özel. O Korasan'ın köprüsü kadar onu döneceğiz.
Ya.
Yürüyeceğiz. Ben sizin arkanızda koşmayacağım.
Sen motorla gel.
Sen motorla geleceksin.
Hayır. Göreceğim. Kocaman atacağım. Bakacağım ben size.
E nereden bakacaksın sen bize?
Ben bulurum sizi bakmanızı.
Biliyor, o biliyor. Propontuz o. Adam biliyor. Yerleri biliyor. Sen niçin yolluyoruz oğlum?
E o zaman sana alacağız bir dürbün.
Aa, var bende oğlum. Ben sizi hepsini göreceğim ne oluyor.
O her şeyin hesabını yapmış adam.
Ben lazım gelmiyor. Ya ben de propolis olsun.
Sonra ne yapacağız? Buna demir vereceğim, küçük kale koyacağım. Birbirinize oynayacağım.
Haftada kaç akşam antrenman yapacağız?
Ha?
Haftada kaç akşam antrenman? Maç başlar, maç zamanı var. Şimdi maçlar başladı diyelim. Kaç akşam haftada?
3.
3 kere ha. Bizimkiler bir kere yapardı. Bir kere ne olacak bu ya?
Ya bunlar açılsın.
Bir kere ne olacak?
Sonra yatacak birisi yere, birisi atacak topu. Kafa alırsın.
Çöksün yukarı.